Arkadaşlar bugün şeytanın bacağını kırıyoruz. Kırıyor muyuz?
Evet.
Galatasaray Atletico Madrid maçı beş on dakika sonra başlayacak. Biz de oğlumla beraber izleyeceğiz.
İyiyeceğiz.
Bu aralar yenilmelere denk geliyor kendisi. Gözyaşlarını tutamıyor. Ama bugün bol bol gülecek miyiz?
Evet.
Sevinecek miyiz?
Evet.
Hadi o zaman Galatasaray bizi utandırma. Büyük maçların takımı Galatasaray Avrupa'da yoluna devam edecek mi?
Evet.
Hadi bakalım maç başlıyor.
Başladı.
bir sıfır olsun, bizim olsun.
Evet.
Yenelim de kaç nasıl yenersek yenelim ha. Hadi bakalım maç başladı.
Baba onlardan Veres var mı?
Var.
Ama baba bana Lemina Junior mu?
Bilmiyorum Junior mu değil mi? Lan oğlum bu kadar kolay gelmesinler ya. He aa.
Oha!
Sekti top Alexander Sörloth. Sörloth ceza alanına pasını verdi. Sörloth.
Oha!
İçeri çevirdi. Ruggeri kafa vuruşu. Giuliano. Dördüncü dakika Giuliano Simeone ile bir sıfır öne geçiyor Atletico Madrid.
Merak etme atarız. Üzülme. bir sıfır oldu Atletico Madrid ama daha maçın başı. Aferin lan. Ha, erkek gibisin maşallah. Daha maç bitmedi. Daha beşinci dakika. Daha seksen beş dakika var. Öpeyim bir tane. Tepki ver lan. Çok üzülme lan. Atamazsak üzülürüz. Beraber üzülürüz. Şimdi bunun için daha şey üzülme.
İkinci golleri de kapatacağım.
Adamım rahat ol. Aferin. Böyle ağlamayarak kazanacağız. Merak etme.
Baba orada Modric varsa naneyi yedik ya.
Oğlum üzülmüyorsun değil mi? Üzülüyor musun? Her an gol atabiliriz. Merak etme. Oğlum biz Galatasaray'ız.
Baba o Modric mi?
Gol atacağımıza inanıyor musun?
Evet.
İnan. Oğlum bizim evimizde öyle bizi kolay kolay yenemezler.
Niye?
Sen rahat ol. Havada gol kokusu var.
Nerede biliyor?
Hissediyorum.
Çok hissediyorsun. Şaka olduğunu ben de biliyorum.
Şaka yapmıyorum ama her an gol olabilir.
Yemin et.
Hissediyorum, yemin içimde böyle bir gol olacak hissi var yani.
Bence gol olmayacak.
Görürüz.
Sağdan Sane geliyor. Bu gol, bu gol. Oh! Gol!
Kendi kalesine attı Keko.
Attı.
Keko kendi kalesine attı.
<laughs>
Ya! Keko! Keko'ya bak ya. Başka vuracak yer bulmadı.
Keko ya. Kendi kalesine mi attı Keko? <laughs>
Varenoy. Aa dur. Şalay mı attı golü?
Şenay orta açtı. Kendi kalesine attı o da.
<laughs>
Tekrarına da gülüyorum bakıyorum. <laughs> Güzel. Bak ben sana dedim. Havada gol kokusu vardı.
Ama üçlük yedi.
Ben demedim mi gol kokusu var diye.
Evet dedi.
<laughs> Bizim için bu maçı da al. Cimbom bom, cimbom bom.
Baba, Modric var mı onlarda?
Yok oğlum, Modric o kırk yaşında Milan'a gitti. Orada da bırakacak futbolu. Bir bir de iyi oğlum. Bir berabere kalsak bile iyi.
Niye?
Gruptan çıkacağız.
Ben bunları üç bir yeneceğiz gibi geliyor.
Ben sana boşuna demedim ağlama diye. Atarız dedim.
Sanki ağladım.
Ha, ağlamadan ama sanki dokunsam ağlayacak gibiydim.
Kendimi tuttum ağlayacaktım yoksa.
<laughs>
Bana dua et de bir tane daha gol gelsin.
Çıktı Leroy Sané gidiyor. Pasını da verdi Yunus Akgün. Yunus Akgün Sané'ye doğru devam etti. Yunus sıyrıldı içeri.
Ah be!
Oha ya!
Barış bak yapma bunu ilk yarının sonunda ya. iki bir öne, önde girecektik be içeriye.
Ya onu aşıtması ya, orada aşıtma mı denilir?
Vuramadı tam. İlk yarı bitti. Artık ikinci yarı. İkinci yarı düzeltir miyiz? İkinci yarı galip gelir miyiz?
Güzel değil.
İkinci yarı galip geliyor muyuz?
Evet.
Çak bakalım. Haydi bakalım. İkinci yarı güzel başladı ha. Güzel oynuyoruz.
Sanchez karşıladı topu. Şimdi İlkay. Victor Osimhen. Gabriel Sara. Sara önünü boşalttı. Gabriel.
Ah ya. Güzel vur be.
Sara sağ ayağıyla şansını denedi. Gabriel Sara topu çekti.
beş dakika uzatma var.
Kaleyi düşündü ama istediği gibi.
Atalım bitsin be.
Atalım bitsin maç.
Leroy Sané. Leroy Sané önüne alma çabasını aldı.
El.
Leroy Sané driblinge devam etti. Sané'ye aradan da pas düşündü. Gabriel Sara. Topu takımımızda tuttu.
Karabağ maçı iki iki olmuş.
İleriye doğru gönderdi. Şalay Hancko ve Osimhen var orada. Victor Osimhen daha çabuk. Victor Osimhen aldı.
Of.
Victor Osimhen çizgiye taşıdı.
Yürü.
Hayır.
doksan artı beş kaçar mı bu be? Aa.
Yaklaştı. Jakobs
Hayır.
Jakobs bekledi bir an için.
Ulan oğlum var ya. Ya.
Sara.
Ulan bu gol olmalıydı be.
Verdi Lemina'ya. Mario Lemina. Lemina enfes çıktı. Mario Lemina ters kanadı düşündü. Ama hareketlenemedi.
Ah be. Ya oğlum ya.
Ve Leroy Sané.
Şu pozisyona bak ya.
Osimhen fiziksel gücünü kullandı.
Osimhen müthiş getirdi.
Araya girdi. Çok iyi çevirdi.
Buradan direkt bunu atmış olsa, bak direkt üstünden atlamış olsa.
Jan Oblak. Yine sağ ayak. Gabriel Sara bu kez Oblak çıkardı. Çok önemli bir şans. Artı beş. Davinson Griezmann'a geldi.
Baba biraz sessiz ol, uyuyorum.
Tamam kızım.
Griezmann.
Yoksa telefonu alalım.
Pasını vermedi bu kez alamadı. Haydi dikkat.
Tamam kızım.
Yanım bırakalım.
Yerde kaldı.
Tamam bitti zaten kızım.
Atletico Madrid'de iki oldu İsmail Kovacs. Faulü verdi.
Sessiz ol. Sessiz.
Tamam aşkım.
Ya baba hadi ya, maç bitsin.
Bitti zaten. Bitti zaten maç. Ya var ya, o gol olsaydı güzel olurdu ya. Ama bak Karadağ atmış doksanda. üç iki yapmış. En azından ona sevinelim.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar maç bir bir bitti. Kazanamadık belki. Ama son dakikada galibiyeti kaçırdık. Olsun. bir bir Şampiyonlar Ligi'nde altın değerinde bir puan. Şimdi Manchester City'ye kaybetsek bile ilk yirmi dört içinde olabiliriz. Amacımıza ulaşabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik bırakmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.